Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Bugün çok güzel bir kampanyayı konuşacağız. Fiat'ın Bir Sebebi Var kampanyasını konuşacağız. Benim kişisel olarak da gerçekten son yıllarda özellikle otomotiv alanında en çok ilgimi çeken, en çok beğendiğim işlerden bir tanesiydi. Burada hemen sana sorarak başlayacağım Burak. Önce çok kısaca bir kendini bize tanıtır mısın?
Tabii ki. Ben Burak Umur Çelik, Fiat Pazarlama İletişimi'nden sorumluyum. Biz de hem Fiat hem Fiat Professional bir arada Fiat'ın uçtan uca bütün iletişimleri, sponsorlukları bizim ekip tarafından yönetiliyor.
Bu Bir Sebebi Var kampanyasına gelirsek, bu bir imaj kampanyasıydı. Ve yayınlandığı dönemde aslında bir taraftan otomotiv sektörünün aslında çok satış odaklı konuştuğu, satışların düştüğü ve bu yüzden kampanyaların çok döndüğü bir dönemde. Siz tam böyle bir dönemde bir imaj kampanyası yapmaya nasıl karar verdiniz? Bu ihtiyaç nasıl doğdu? Kısaca bahsedebilir misin?
Dönem gerçekten oldukça Türkiye için enteresan, ekonominin böyle bütün zorluklarıyla aslında hissedildiği, otomotiv sektörünün daralma yaşadığı ve insanların oldukça böyle huzursuz olduğu bir dönemdi. Biraz geçmişe gideceğim. Önce aslında bir hikayesinden bahsetmek istiyorum. Nereden o noktaya geldik? Fiat markası işte biliyorsunuz 1968'de işte Fiat Koç ortaklığıyla ondan sonra Tofaş fabrikası kurularak işte Türkiye'ye adım atan bir marka. Burada Fiat'ın ana misyonu hep işte herkes için erişilebilir olmak. Ondan sonra işte tüketicinin beklentilerini dinleyerek onlar için böyle tasarımı, teknolojiyi, konforu demokratize eden bir marka misyonu üstlenmiş durumda. Ve burada da çok ciddi satış adetlerine ulaşmış. Hani bunu yaparken de aslında birçok haneye de girmeyi başarmış bir marka. Şimdi bütün bunlar olurken 2019 yılında bir aslında objektifi kendimize çevirdik. Hani biz burada çok gerçekten iyi adetler yapıyoruz. Ama marka algımız acaba bizim neden aynı oranda güçlü değil? Aynı oranda neden yükselmiyor?
Evet, bir de yani hem ticaride çok güçlü modeller var, Doblo gibi. Hem binek tarafında Egea gibi satış rekorları kıran bir model var.
İkisini birden sağlamış bir markanın imajının da iyi olmasını bekleriz normalde, değil mi?
Evet, aynen Yalçın. Dediğin gibi böyle ironik bir durum var. Dediğin gibi işte Doblo segmentini yaratmış. Egea Türkiye'nin lideri aslında Binek Otomotiv'de. Diğer taraftan Fiat 500 gibi müthiş böyle İtalyan tasarım bir şeyimiz var, modelimiz var. Fakat böyle rekabete baktığımızda marka beğeni skorlarımız aynı oranda güçlü değil. Rekabette böyle bir dezavantajlı bir durumumuz söz konusu. Bir bunun derinlerine inmeye başladık aslında. Aslında bu marka geldiğinden bu yana hiç kendisinden bahsetmemiş. Fiat markası olarak hiç kendimizden, hiç kendi iletişimimizi yapmamışız. Hep bu güçlü modeller ön planda olmuş ama Fiat markası biraz geri planda olmuş. İşte neler yapmışız? Çok güçlü lansmanlar yaptık geçmişte. Ondan sonra ürün özelliklerine odaklandık. Çok güçlü satış kampanyaları yaptık. Ama bu sırada Fiat markasının varlık sebebinden tüketicilere hiç bahsetme olanağı bulamamıştık. Böyle bir durum söz konusuydu ve çok en başta bahsettiğimiz gibi Türkiye için de böyle çok gerçekten çok zorlu bir dönemdi. Tam o dönemde 2019 yılı başında oldukça herkesin tedirgin olduğu, gerçekten çok zorlandığı bir dönemdeydi. Biz dedik ki gerçekten zaman bu zaman. Bize gerçekten şimdi tüketicilerin gerçekten ekonomik krizden dolayı oldukça hassas oldukları bir dönemde ve çok duyarlı oldukları bir dönemde onların yanlarında olduğumuzu hissettirmemiz lazım.
Buradan o zaman Kerem lafı sana getireyim. Konsepte yönetici kreatif direktörsün. Kampanya size nasıl geldi? Nasıl bir briefti bu? Sen yıllardır sektördesin, otomotiv de yaptın biliyorum. Beraber de çalıştık hatta biz seninle.
Evet.
Bu briefte bir şeylerin daha farklı ve cesur olduğunu başta hissettin mi? Yoksa bu böyle bir biz buna daha cesur bir yaklaşımda bulunmalıyız gibi mi düşündün?
Yani Fiat bir kere bizim ajans olarak çok sevdiğimiz bir markaydı. Yani gerçekten şu an bir şeyiniz burada olduğu için söylemiyorum. Böyle dışarıdan da baktığımızda hani böyle derler ya bizim ajansa çok yakışır bu marka diye. Böyle uzaktan baktığımız bir markaydı. Çok severek izlediğimiz bir markaydı. Bu konkur konusu çıktığında o yüzden biz normalden biraz daha fazla asılmış olabiliriz <laughs> bir <laughs> işe diyebilirim ve çok güzel pas vardı orada. Yani ulaşılabilir, yani iyi otomobili Türk insana ulaşılabilir yapma gibi Fiat'ın zaten yaptı ama belki daha iyi anlatması gerektiğini düşündüğümüz bir brief olduğunu biz gördük ve Bu aslında ilk başta bu konkur Doblo konkuruydu bu arada.
Hı hı.
Açılan konkur tek bir model konkuruydu. Biz konkura girdik. Sonra konkura girdiğimizde şeyi fark ettik. Doblo'ya tamam biz bir iş yapalım ama Fiat ne diyor? Yani Fiat ne diyor ve de ne demesi lazım? Ona biz daha çok kendimizi yormaya başladık. Ondan sonra müşterimize de feedback verdik. Acaba biz bu konkurda sadece Doblo değil size Fiat'la çalışarak geleceğiz karşınıza diye bir şey yaptık ve oradan biraz konkurun seyri değişti sanıyorum. O döndüğü yerde de biz şeyi çok söylemek istedik. Böyle çok büyük bir şekilde içerideki herkesin dediği ortak bir şey var. Birincisi ulaşılabilir olmak. İkincisi de samimi. Samimi bir tonda konuşalım biz. Ne yapacaksak yapalım. Samimi bir tonda konuşmamız lazım cümlesi bize içeriden en az 1000 kez falan söylendi. Böyle farklı insanlardan.
Tam burada seni bir böleceğim.
Böyle böyle.
Lafını unutma.
Tabii.
Kerem, sana döneceğim. Önce sen istersen bir kısaca tanıt kendini.
Tabii ki. Teşekkürler öncelikle. Benim ismim Kerem, Kerem Kaymakçı. Ben FutureBright Araştırma Şirketi'nde kalitatif direktör olarak görev alıyorum. Fiat'ın bütün projelerinde de hep ben rol aldım. Bir nebze katkım bulundu şirketimle beraber. Çok güzel çalışmalara da yer aldım.
Harika. Şimdi buradaki samimiyeti sana sormak istiyorum.
Hı hı.
Çünkü bu lansmanın en önemli belki de noktalarından, en önemli anahtar kelimesinden bir tanesi. Kerem'e marka biz ne yaparsak samimi olalım demiş. Markanın bu kendi samimiyetini keşfinde sizin bir rolünüz var mıydı?
Bizim Fiat'la olan yol hikayemiz, birlikteliğimiz belki de şöyle başladı. 2018'de yanılmıyorsam bir Fiat bize bir kurumsal itibar araştırması briefiyle geldi. Ve orada biz şunu fark ettik. Bu marka insanların hayatının içerisinde ama biraz da o var olduğu değeri çok fazla hissettirebilen bir marka olmadığını, dolayısıyla göz önünde ama çok da görülmeyen bir marka olduğunu keşfetmiştik.
Hı hı.
Ve bu anlamda da Fiat'ın her anlamda insanların duygularına hitap eden, onların birlikteliğini sağlayabileceği bazı temas noktaları olduğunu da keşfettik bu araştırmayla beraber. Egea bu şeyi hatırlatmada, Fiat'ın kendisini hatırlatmada çok önemli bir kırılma noktalarından bir tanesiydi. Ve onun devamının gelmesi gerekiyordu o projenin. Ve bu anlamda da çok güzel bir nokta, kendisindeki nokta insanlarla temas noktasıydı ve o samimiyet de belki de tam da oradan çıktı.
Hı hı. Ve top geldi sizin önünüze. Şimdi kaldığın yerden devam etmeni rica edeceğim Kerem.
Evet.
Ne yaparsak yapalım samimi olalım dendi size.
Aynen, evet. Biz de biraz şey avantajımızı kullandık aslında. Biraz dışarıdan ve yeni gelmenin avantajını kullandık. Ve bizim için Fiat Fiat'ın insanların gözündeki önemli bir kere bir anlamaya çalıştık ve bu yaptığımız hem kişisel hem de gördüğümüz araştırmalara bakarak da geldiğimiz nokta aslında biraz da gördüğünüz film gibi oldu aslında. Yani Fiat Türkiye için çok ama çok önemli bir marka ve bu burada olmasında gerçekten çok büyük bir sebebi var. Yani böyle boş yere buralara gelmiş bir marka da değil. Evet, belki zaman zaman bir takım araştırmalarda geçmişte bir takım şeyler çıkmış olabilir ama daha imajı yükseltmemiz gerektiği zamanlar olmuş olabilir ama bu geldiği noktanın gerçekten bir sebebi var. Biz aslında iyi kampanyalarımızda her zaman yaptığımız şeyi yaptık. Var olan gerçeği, markanın içinde olan gerçeği yukarı çıkardık. Aslında markanın kendi gücüne bakıp, markaya dönüp, Fiat'a bakıp, içeride çalışan insanlara, enerjilerine, bize söyledikleri şeyleri, bir de bizim kendi sokakta gördüğümüz şeylere bakmaya çalıştık ve onu olduğu gibi yansıttık aslında.
Ya.
Burada belki kritik olan noktalardan bir tanesi de Fiat markasıyla hemen hemen herkesin bir anısının olması.
Evet, tabii.
Bu en büyük kritik noktalardan bir tanesiydi.
Tabii tabii.
Belki de bizim görevimiz burada bunu tekrar su yüzüne çıkartıp tekrar herkese hatırlatmaktı.
Aynen öyle. Hatta bizim ben ilk çalıştığımız fikrin ilk çıktığı geceyi hatırlıyorum. Biz aynen dediğin yerden çıktı abi. Böyle bir böyle masada oturuyorduk akşam, işte böyle bir yandan rahatlıyoruz falan filan, çalışmıyormuş gibi yapmaya çalışıyoruz fikir çıksın diye. Sonra herkes şey anlatmaya başladı. Ya benim işte babamın bir Fiat'ı vardı. Kimisi diyor ki benim şu anda da Fiat'ım var ama babam da şu vardı, dayım da şu vardı. Bizde bu vardı. Bir baktık ki böyle bizim Fiat diye bir şey var yani. Fiat bayağı bizim markamız yani. Herkesin markası ve herkesin bir böyle olmasının bir sebebi var bu arada.
Aynen.
Ya öyle ya şundan ya buyundan buyundan ama bir şeyler var orada.
Bu anlattıklarınız kulağa çok güzel geliyor ama bütün standart başarılı kampanyaları böyle tarif edebiliriz aslında. Ben şimdi bu kampanya üzerinde biraz daha deşmek <laughs> istiyorum sizi. Burada çok farklı olan bir şey var. O da otomotiv sektöründe bir marka genellikle ticari araç markalarını ve binek araç markalarını farklı hedef kitlelere pazarladığı için bu iki grubu beraber bir reklam kampanyasında ele almazlar çok. Siz bu kuralı yıktınız gibi bir şey. Markayı bu riski almaya nasıl ikna ettiniz?
Ya bir kere bu ikna biraz karşılıklı oldu. Biz ikna ettik ama bu birbirimizi besleyen bir süreç oldu. Her zaman o şey lafı vardır ya, yani müşterinin kadar cesursundur, müşterinin cesursa işte cesurdur. Biz bunu aslında birlikte yolda, biz samimi olacaksak yaptığımız konuşmalarda da aslında biraz şeye de samimi olacaksak full o zaman en sonuna kadar gidelim dedik ve Fiat da sizler de hani o cesareti gerçekten gösterdiğiniz var olan şeyi, dışarıdaki fiyatı, insanların gördüğü gibi fiyatı biz dedik ki niye sahiplenmeyelim aslında. Yani beraberce verdiğiniz bir karar oldu. En azından ben öyle hatırlıyorum. Yani. <laughs>
Ben şimdi Burak'a o zaman şunu sorayım. Fikir size sunuluyor. Sen toplantı toplantı hatırlayabiliyorsun madem. Bu fikrin size sunulduğu toplantıda fikri ilk duyduğun zaman hissettiğin şey oradaki parlak fikri görüp heyecanlanma mıydı? Yoksa böyle başından aşağı kaynar sular <laughs> boşalmış gibi mi oldun? Bunu içeride biz nasıl anlatırız işte yöneticilere falan gibi düşündün mü?
Yani tabii bu tek bir sunumda olmadı. Şimdi o güne gelene kadar Ben işte konseptle bir araya gelip uzun uzun araştırmaları yorumladığımızı, ondan sonra öyle mi iyi, böyle mi iyi, geçmişte bunu yapmadık, bunun sonuçları ne olur gibi derin tartışmalar yaptığımızı hatırlıyorum. Yani o şey anı değildi. Sadece hani sunumda, onu sunumda gördük. Ona evet hayır deme durumumuz yoktu. Ama şey vardı, hani bu birçok ilki barındırıyordu bu aslında bu iletişim kampanyası. İşte senin de dediğin gibi binek ticari bir arada. Ondan sonra ünlü kullanımı var ama bir yandan da bu bizim markamızı parlatmak istediğimiz için ünlümüz de gerçekten Türkiye'nin o sırada bugün de öyle en popüler simalarından bir tanesi. Belli bir dozajda kullanmak istiyoruz. Bir yandan bir gerçeklik var. Hani olur ya, ünlü kullanırsın, derler ki ya bu ünlü buna binmez ki. Ondan sonra altına yorumlar alt alta yüzlerce yorum alırsın.
Evet, değil mi? <laughs>
Ondan sonra
Ya da gerçek hayatta işte bir paparazzi fotoğrafında işte bambaşka bir araca bindiği zaten hemen görülüverir.
evet, yani samimiyetten yoksundur aslında.
Evet.
Bir yandan da biz bunun samimi olmasını istiyoruz. Mesela biz şey hatırlıyorum, ajansla oturup düşündük. Bu Aras Bulut acaba bizle hangi noktada temas etmiş olabilir? Bir taksiye binmiştir ve taksilerin çok önemli bir kısmı da işte bizim Fiat marka araçlarımız ve orada dedik ki biz burada Doblo kullanalım. Bir Doblo taksiye temasını şey yapalım, vurgulayalım. Orada bir ilk daha vardı. İlk defa fabrika gözüküyordu. Aslında Tofaş fabrikası bir yandan bizim acabalarımızdan bir tanesiydi. Bir yandan biz bunda gurur duyuyoruz fabrikamızda.
Hı hı.
Dünyada her sene ödül alan, yani burada altın seviye dediğimiz bazı baremler vardır üretimde. Altın seviyeye ulaşmış ve üretim kalitesiyle, teknolojisiyle, Ar-Ge gücüyle gurur duyduğumuz bir yer Bursa'da. Yani bu onun arka planında hani bu araçların bu kadar gerçekten örnek olarak Egea'nın bu kadar iyi olmasının arkasında ve teknolojisinin sağlam olmasının arkasında bir sebep var. Bu Tofaş fabrika. Biz her şeyi de vurgulayalım dedik. Biz buyuz. Yani biz binek araçlarımızla, ticari araçlarımızla, fabrikamızla, her şeyimizle samimi olmamız lazım.
Hı hı.
Kendi şeyimizi, ne denir, mutfağımızı şeyleri, tüketicilere açmamız lazım. Ancak bu şekilde onlar özümserler diye düşündük.
Reklam yayına girdi. Sizin tarafta neler oldu? Nasıl tepkiler aldınız? Ve sonuçlar gelmeye başladığında hem araştırma sonuçları hem belki pazardaki başka sonuçlar, neler hissettiniz? Şirkette bunun duygusu nasıl oldu?
Reklam filminin altına ilk gelen şeyler çok ağırlıklı müziğiyle alakalı oldu. Sonra İnsanlar sosyal medyada kendi araçlarını paylaşmaya başladılar. Fotoğraflarını paylaşmaya başladılar. Ama böyle Egea'sı olan da, işte Ducato'su olan da, Doblo'su olan da, Fiat 500 olan da paylaşıyordu. Burada biliyoruz ki kişilerin kendilerinin böyle bir sujesi olduğu bir fotoğrafı paylaşmaları çok kolay bir şey değil. O bir şey tetiklemesi lazım.
Evet.
Aslında orada kendileriyle, araçlarıyla gurur duyuyorlardı. Aslında kendi hikayelerini paylaşıyorlardı.
Hı hı.
O an onu gördüğümüzde dedik ki evet, biz doğru yoldayız. İyi bir iş yapmışız ve bu kanaldan devam etmemiz lazım.
Çok güzel. Gerçekten çok iyi. Peki Burak, hangi aşamada bu işin Effie'ye uygun bir kampanya olduğuna karar verdiniz?
Vallahi şimdi şeyi hatırlıyorum. Tabii şimdi bir film yaptık, satışlarımız fırladı demek isterim. Ama öyle bir şey olmuyor. Yani özellikle bu marka imaj filmi ise bu uzun dönemli, uzun soluklu bir yatırım. Biz burada filmi yayınladıktan sonra aslında burada başka yıl içerisinde başka aksiyonlarımız da oldu. Haziran ayında Egea Hatchback lansmanımız vardı. Egea Hatchback Sport. Burada biraz daha dinamik, genç bir reklam filmiyle aslında markanın yüzünde birazcık daha enerjiyi yükseltmek istiyorduk orada. Önce o devreye girdi. Aslında aynı marka platformunu kullandık burada. Bir Sebebi Var platformunu. Orada erişilebilir sportif otomobil sloganıyla yola çıktık. Önce ilk aksiyonumuz o oldu. Bundan sonraki devamda. Sonra yıl sonuna doğru Fiat Panda'yı yayına aldık. Orada da erişilebilir SUV aslında buradaki şeyimizde yola çıkışımız. Ve sene sonunda aslında bu rüzgar bizim arkamızdan sert bir şekilde esmeye devam etti. Satış adetlerimiz oldukça iyi gitti. Ve o sene 2019'da 10 yıldan sonra Fiat markasına liderlik geldi. Aslında binek artı ticaride Fiat markası lider oldu. Bu çok güzel, çok gururlandık ama bir yandan bizi mutlu eden bir sonuç daha vardı. Marka itibar yarışması, marka itibar araştırmasında itibarını en çok arttıran marka konumuna geldik otomobil markalar arasında.
Hem de zor bir dönemde.
Evet, oldukça zor bir dönemde ve hani şey değil, hani itibarı en yüksek marka demek isterim ama öyle değil. Ama itibarını gerçekten bence bu yatırımların ve iletişimin çok önemli bir sonucuydu bu. Ve itibarını en hızlı yükselten marka konumunda olduk. Ve hem satış hem de imaj skorları bu kadar iyi gelince o sırada evet, Effie'ye uygun bir case olduğunu farkına vardık.
Çok güzel bir case gerçekten. Hepinizin ellerinize sağlık. Ve bugün gelip burada detaylı bir şekilde aktardığınız için de çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.